Merhaba arkadaşlar, Avcı T V'ye hoş geldiniz. Ben Murat Güven. Bu videomda sizlere av, avcılıkta e, emniyet kurallarıyla ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince sizlere, ama önce bir intro. Evet, tekrardan merhabalar. Az önce de bahsettiğim gibi avcılıkta emniyet kuralları ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım sizlere bu videomda. Emniyet deyince ilk akla gelen şey tabii ki tüfek emniyeti. Avcılıktaki kazaların çoğu tüfeklerde yaptığımız dalgınlıklar sonucunda yaşanan patlamalardan dolayı Allah göstermesin ölümlü kazalar, yaralanmalar olabiliyor. Bunların önüne mümkün mertebe geçmeye çalışıyoruz. Bunlar için de tabii dikkatli olmamız gerekiyor. Birinci kural bana göre tüfeğinizi kesinlikle ve kesinlikle otomatik veyahut da süperpoze, çifte fark etmez. Kesinlikle ve kesinlikle e, parçalanabilir şekilde yerleştireceğiniz bir kılıfta taşıyın. E, yani iki parçada taşıyabileceğiniz, mesela şu kılıflar gibi daha önceki videomda da göstermiştim ben size av tüfeğinin bakımı e, videomda. İki parça halinde taşıyabileceğiniz, namlusu ayrı, dipçiyi ayrı koyabileceğiniz bir kılıf olmasında fayda var. Tüfekleri kurduğunuzda, gittiniz arabada, çıktınız avdan, tüfeğinizi kurdunuz. Kurduğunuzda kesinlikle ve kesinlikle yanında, hemen arabanın yanında, arkadaşlarınızın yanında fişek koymayın içine. Zaten girer girmez ava girecek durumunuz yok. Avın yanına gidene kadar da ben fişek koymamaktan taraftarıyım. Avın yanına geldik. İki tane, bu arada göstereyim, şunlar boş fişektir, kullanılmış fişektir. Koyduk fişeklerimizi. Kapattık. Namlumuzu yukarıya doğru tuttuk. Ya da aşağıya doğru tuttuk. Kesinlikle insana tüfeğinizi doğrultmayın. Boş ya da dolu. Hiç fark etmez. Tüfek insana doğrultulmaz. Kesinlikle doğrultmayın. Buna çok dikkat edin. Çünkü minicik bir emniyet tutuyor onu. Tık atması Allah göstermesin hiç de istemediğimiz kazalara sebebiyet verebilir. Tüfeğinizi açtınız, fişeklerinizi çıkarttınız. Arabanıza geldiniz.
Kapattınız, eminsiniz. Tüfek tetik düşürürken de gene aynı boş fişekleri kullanabilirsiniz. Ya da bu tarzda tetik düşürmede kullanılan aparatlar vardır. Bunlardan kullanıp tetiğinizi düşürebilirsiniz. Ondan sonra tüfeğinizi parçalayıp güzelce tekrardan kılıfına koyabilirsiniz. Bu e, tek parça kılıflara konulurken birçok kişi sohbette, muhabbette, arkadaşlarla o avın vermiş olduğu heyecan, işte vurmuş olduğunuz kuşların konuşmaları yapılırken unutuluyor. Fişek çıkartılmıyor. Kılıfa konuluyor ve tüfek arabaya konuyor. Çok tehlikeli. Dolu vaziyette eve tüfeğinizi kesinlikle getirmeyin. Dolu vaziyette gelen tüfek evde büyük kazalara sebep verebilir. Tüfeklerinizi mutlaka ve mutlaka ama mutlaka evde kilitli bir dolapta. Hatta e, çocuklarınızın kesinlikle ve kesinlikle ulaşamayacağı bir yerde. Erkek çocukları çok meraklıdır Türkiye'de silahlara. O yüzden kesinlikle silahlara ulaşamayacakları yerde olmalı, kilitli olmalı dolaplar. Ben ufak tefek notlar almıştım, böyle bakıyorum e, atlamayayım diye. Tüfeğinizi avda mutlaka kırık gezin. Ben süper pozeyi tercih ediyorum ava gittiğim zaman. Kırık çok emniyetli geliyor bana bu tüfekler, kırık gezdiğimden dolayı. Çünkü patlama imkanı yok yani. Ama otomatik tüfekler öyle değil mesela. Otomatik tüfeklerde de mutlaka emniyetinizi kapatın. Otomatik tüfeklere şunu göstereyim size. Ee, gene arabaya geldiniz. Hem kendinizin rahatlığı hem de av arkadaşlarınızın rahatlığı açısından kuruma kolunu çekin. Tüfeği, fişeği şu vaziyette koyun. Şöyle. Koydunuz. Bu patlamaz. Bu tüfek patlamaz arkadaş. Patlamaz. Bu neyi gösterir? Arkadaşına dersin ki ben emniyete aldım tüfeği, merak etme. Bu demektir bu. Onun dışında yine bakayım şöyle notlarıma. Kılık kıyafet konusuna gelirsek böyle bu tarzda eğer turuncu bir montunuz, yeleğiniz vesaireniz yoksa ama mutlaka bir turuncu şapkanız olsun. Bu sizi doğada en net ve en temiz şekilde gösterecek olan e, materyallerden bir tanesidir. Turuncu kıyafet. Trafikte bile birçok yerde sarı ve turuncu giyerler polisler. En net şekilde görüneceğiniz, gör, görünecek hale getirir sizi. E, bu emniyet açısından çok önemlidir. Kesinlikle ava yalnız gitmeyin. Yalnız gitmek kadar kötü bir şey yoktur. Allah göstermesin. Ferma esnasında koşuyoruz. Dağ başında, keklikte, taşlıkların arasında vesairede. Çullukta, ormanın içerisinde. Oradan oraya atlarken, zıplarken ayağınız takılır, düşersiniz, kırılır, kolunuz kırılır, ayağınız kırılır. Allah korusun başınızı vurursunuz, baygın kalırsınız. Bunlar, bu tarz şeylerin hepsi olabilir. O yüzden lütfen ava yalnız gitmeyin. Yalnız gitmek kadar kötü bir şey yoktur. Ee, mutlaka yanınızda bir G P S ola ki gittiniz, hani diyelim. G P S, bir telsiz, şöyle bir telsiz ve G P S bulundurmakta fayda var. Bunların ikisi de çok önemli parçalar.
E, telsiz neden diyorum? Çünkü telefonun çekmediği yerlerde de olabiliyoruz bazen. Sis bastı, bir şey oldu, yönünüzü kaybettiniz, G P S'inizin şarjı bitti, kaldınız, telefonunuz çalışmıyor vesaire. Hiçbir şey yok yanınızda. Ne yapacaksınız? Bir arama kurtarma ekibine ara verildiyse eğer bu arama kurtarma ekipleri sizleri e, telsizle çok rahat e, ulaşabilirler, bulabilirler. E, bulabilme şansları var en azından. Yanınızda mutlaka ateş yakacak bir şey bulunsun. Sigara içiyorsanız mutlaka kibritiniz ve çakmağınız vardır zaten ama kullanmıyorsanız da e, ateşleyici malzemeler, şöyle şu tarzda böyle ateş çıkartabilecek, kıvılcım çıkartabilecek, sizi koruyabilecek bir malzeme. Yanında üzerinde pusulası olan bu tarzda malzemeler satılıyor. Aynı zamanda düdük vazifesi de görüyor. Mutlaka bir düdüğünüz de olmalı yanınızda. E, bıçak bulundurmalısınız. Bu bir küçük çakı şeklinde de olabilir. Şu şekilde. Küçük bir çakı şeklinde de olabilir. Onun dışında büyük bir bıçak da tercih edebilirsiniz. Bunlar hep sizin emniyetleriniz için, emniyetiniz için söylediğim şeyler. Gözlük. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz bu gözlüğe. Bu e, çok işe yarıyor. Şöyle söyleyeyim. Bir ormanda bir makiliğin, bir çalının arkasında olabilirsiniz. Bir pirenliğin arkasında olabilirsiniz. Yüksek olabilir. Avcı arkadaşınız sizi görmeyebilir. Arada çulluk kalkar. Boy, boy hizasında bir atış yapar. Yani olmayan şeyler değil. Saçmalar yüzünüze gelse bile bu tarz gözlüklerin, özellikle bunların kalitelerinin saçmaları tutmak gibi bir özelliği var. Plexi malzemesi cam gibi kırılmadığından dolayı saçmayı emiyor sıcağıyla beraber ve saçmada kalıyor. Veya saçmanın hızını inanılmaz düşürüyor. Gözünüzün Allah göstermesin dediğim gibi kör olmasından korur. Emniyet kuralları içerisinde söyleyebileceklerim bunlar. Dediğim gibi arabaya gelirken tüfeklerinizi boşaltmayı unutmayın. Mutlaka tekrar ediyorum, iki parça taşıyabileceğiniz kılıflarda olsunlar. Taşırken namlunuz mutlaka yere veya yukarı baksın. Tüfeğinizi boşalttıktan sonra, emin olduktan sonra, boşalttığınıza emin olduktan sonra tetik düşürmeyi unutmayın. Ee, av esnasında süperpozeleri kırık, çifteleri kırık, otomatik tüfekleri de emniyette gezdirmeyi unutmayın. Bizim, benim avdaki emniyet kuralları açısından söyleyebileceklerim bunlar. Benim uyduğum kurallar bunlar. Sizler de inşallah bu kurallara uyarak hareket edersiniz. Ee, herhangi bir kazaya sebebiyet vermemiş oluruz. Eğer e, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni desteklerseniz bu tarz videolarla devam ederim sizlerle buluşmaya. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Sağlıkla, güzellikle avlanın.